Aşkı Memnu sıralaması yapalım mı? Yapalım. Matmazel de Courton. Çok severim. Kendisini de çok severim. Karakterini de çok severim. Yani dizideki karakteri. Kitapta da Matmazel de Courton'u çok severdim. Sadece birazcık Fransızca konuşmasını, Fransızca aksanıyla konuşmasını tercih ederdim. Neyse üçe koyalım. Bihter. Beni beni Bihter'ini. Benim kötü karakter sevme özelliğim var biliyorsunuz ki. <laughs> Bihter'i de çok seviyorum. Şimdi birçok kişi diyecek ki Bihter aslında kötü değil ki. Yani mantık çerçevesinde bakarsak eşini aldatmış birisi. Yani eşini yeğeniyle aldatmış. Yani ne kadar kötü olabilir daha. Ama ben seviyorum. O yüzden bir numaraya koyacağım. Koyamadım bir dakika. Telefonu şuraya <laughs> alalım. Firdevs. Firdevs'in zekasına bayılıyorum. Karakteri tamam o kadar iyi olmayabilir ama zekasına bayılıyorum. Firdevs'le şöyle iki dakika sohbet etsem hayatımdaki her şey çözülecekmiş gibi, bana çok güzel akıllar verecekmiş gibi bir his var. O yüzden Firdevs'i dörde koyalım. ikiye koyacaktım da vazgeçtim. Cemile. Cemile'yi sevmiyorum. Bazı noktalarda Cemile'ye hak veriyorum. Ee, yani Nihal'le aynı zamanda doğmuş. Zengin bir evde çalışıyor. Doğal olarak Nihal'i kıskanması çok normal. Ama her şeyi yapıp yapıp sonra kenara çekilip ağlaması saçma. Nihal. Kitaptaki Nihal'e üzülebilirim, acıyabilirim. Ama filmdeki, dizideki Nihal'e hiç üzülmüyorum ya. Çok tuhaf bir karakter. Çok değişik. yedi diyelim. Bülent. Bülent tatlı ya. beş diyelim. Ne yapsın garibim, hiçbir şeyden haberi yok. Adnan Bey. Yani bence Adnan Bey'in kendisinden yaşça küçük bir kadına aşık olmaması gerekiyor. Bilmiyorum. Yani sonra da başına bu gelir işte. Firdevs Hanım'ı alaydım bari. Ne yapalım? altı diyelim hadi, o kadar da kötü değil. Beşir. dokuz.
Beşir'e bir şey diyemeyeceğim. Peyker'i ikiye koyuyorum. Çünkü Peyker hayatındaki en iyi seçimi yaptı. Ne annesine benzedi, ne ablasını yaptığı hataları yaptı. Ablası mı oluyor, kardeşi mi oluyor, kim büyük bunlardan? Gayet güzel evini yuvasını kurdu. Akıllı kadın. Behlül. Behlül. on. Sana tabii ki.